Ali İpek, yeşil ipek, kaytan ederler. Vay nenenin damına dolayım ben kaytan eder.
Terbiyesiz. O ne biçim laf? O ne biçim söz?
Kız, kız ana ne?
O nasıl türkü?
Kız yine ne ettim ana?
Nenem damla tövbe estağfurullah. O nasıl türkü ola?
Kız ana ben bunu T R T, T R T, T R T radyodan dinledim.
Neden öyleyse sen? T R T'de milletin nenesinin şeyine mi?
Kız ana bir vurma. Anlatayım bir dur. Ali İpek, yeşil ipek kaytan ederler. Nenen damına dolim şeytan ederler.
Adamın adı.
He, sen ne anladın ki?
Yine de söyle bile ne olduğu belli olmayan türkünü.
Kız ana bir şey etmedim.
Bak ben seni ufakken söyledim, nasıl sevdin.
Hangisini?
Atem tütem ben seni, şekere katem ben seni. Akşama bak bak, hışıma gele, hışıma gele. Gelen de oy, ögüne atem ben seni.
Beni niye atıyorsun? Beni niye atıyorsun? Beni niye atıyorsun? O akşam eve geldiği zaman çok hırslı oluyor. Atma beni, atma beni.
Şşş, Hesli size neydir koç?
Ana sana neydi?
Ta.